Selam dostlarım, ben Dercay. Bugün sizlerle birlikte Outlast serisinin ilk bölümüyle ve webcam'le karşınızdayım. <laughs> Webcam'le biraz çok garip oluyor. Bu arada maske takıyorum. Yani yüzümü ilk başlarda falan göstermeyebilirim. Haberiniz olsun yani. Biraz sürpriz olsun. Hemen başlayalım. Normalden başlatacağım çünkü hard bizim için bayağı zor yani. Sonuçta çok zor bir oyun. Hemen başlayalım şöyle hızlıca. Bu arada webcam'li video istiyorsanız yani güzel bir like ve yorum atarsanız çok memnun kalırım. Abone olmayı da unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Yani bu arada oyunu hiç oynamadım. Korkuyorum açıkçası. Yani ne olabilir? <laughs> Her şey olabilir oyunda. Ah, webcam'i kıpırdattık. Sakin. Bir kız sesleniyor bize. Bir sesleniyor. Aha.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
Aa.
I'm awake.
Bizim kadın.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Jessica mı?
Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
<laughs> Jessica'yı mı düşünüyorsun yine diyor.
Oh, yeah. I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
Bu arada altyazı ekleyebilirim.
Does look pretty empty.
İngilizce normalde.
All the mercury in that
Şuradan hatta bir hemen Options'tan altyazılarımızı açalım da onları ben sonradan çevirmeyi düşünüyorum. Hangisiydi lan altyazı?
woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here.
Zaman geldi. Hadi dostum kameraya çıkar ya.
Production value?
Sure.
Olur.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck?
Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but, well, we're good.
Huh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can.
Buralarda bu arada ses çıkartmıyorum ki ne?
You got me?
Biraz iyi dinleyin diye.
Yeah, we're good.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for NewsTomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just...
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece.
Ya sen ne kadar çok uzattın ya.
Tell me when we're good.
Okay.
Hadi.
We're good.
2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest.
Bu arada bu Outlast'ın ikinci daha doğrusu ikinci bölümlerden bir tanesi.
We lost the engine.
Outlast Whistleblower falan gelmesini istiyorsanız güzel bir like atarsanız çok memnun kalırım. Yani oyunun devamını getiririm size. Daha doğrusu bu aslında devamı oluyor ikinci serisi. Yani söyleyeyim size demiştim. Ha, bir şey çarptı bize ve düşüyor şu anda. Ha, Outlast yazımız da geldi. O ters haç ne alaka hiçbir fikrim yok yalnız. Aa, bir okuldayız. Oo. Ne oldu lan? Kim bunlar? Jessica. Ha, şu Jessica olması. Tamam, tamam. Hala Jessica'yı düşünmüyorsun falan demişti. O adam kim lan? Ustam bir bakar mısın ya? Vallahi bak kayboldum burada. Hocam. Şş. Hocam bir dur hele ya. Adam hiç beklemedi yalnız. Bu işte bir çakallık var. Kalem al adama saplayak. Kalem al kalemi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
We're not alone here.
Ne oldu lan öyle? <laughs> Vallahi arkadaşlar. Yani çok eğlenceli dehşet seri geliyor gibi. Güzel bir like ve yorum patlaması gelirse devamını çok hızlı bir sürede içerisinde hemen yükleyebilirim. Kameramı al lan, kamerayı al. Lazım bize. Az. Abi.
Lynn? Lynn!
Bizim kadı gitti. Gacı gitti beyler. Gacı gitti. Has. Aşağı atla. Atla karşıya. Buradan aşağı atla. Ben yanlamasını yalnız var ya, aşağısı çok acayip lan.
Gacı orada mısın? Hayatta mısın? Len. Burayı video kaydını almamızı istiyor. Hiç insan yok.
Oh, shit. Jesus. No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn!
Abi biz neden bu yollardan gidiyoruz ki ya?
<gasps> Oh, fuck me.
Bu ne lan?
Fuck, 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 fuck.
Adam <laughs> kendisine neden fuck mı diyor?
That did not happen in the crash. Fuck this.
<laughs> Abi pilimiz de yok.
Lynn.
Abi iş iyice sırası çok çılgın hale gelmeye başladı. Yalnız çok karanlık ya. Pilimiz yok ki. Abi, abi kayma, kayma.
The town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
Abi kasaba. Kilise de var orada. Ha, kesin var ya, insanlar var burada. Hastaneden sonra burada mı çıldırmış insanlar var acaba ya? Kapıyı çalsak bakarlar mı?
Hello? I'm lost. And hurt.
Yok, kimse yok. Kimse yok içeride. Allah Allah. Terk edilmiş gibi duruyor. Lan. Ne oluyor lan? Ana, abi. <laughs> Abi önümdeki şeyden nasıl korkabilir ya bir insan? <laughs>
Is anybody there? Please. Fat Knox.
Abim.
Sacrifice.
Neredeyim Allah için?
Liar, Father Elias.
Oğlum bunlar bir şey içerisinde. Tarikat var ha burada. Sıçtık beyler. Bu ne? Acayip bir tarikatın içine düştük. Oğlum bu bizi öldürmez inşallah.
Ustam sen ne yapmışsın böyle ya buna? Ay bu ne lan? Bir insan sesin olduğu yere doğru niye gider ya? Ben gidiyorum ama yani. Çekiyor beni. Bağırma lan. Zaten stresin içerisindeyiz.
That's fucked up.
Aha. <laughs> Oğlum bu neydi lan böyle? <laughs> Sabah oynuyoruz oyunu, yine korkuyoruz. Peki bu eleman nereden kaçtı? Ben burada adam gördüğüne emin miyim ya? Ne oluyor lan? Kapı kapandı. Her yerde haç işareti var. Sıçtık beyler. Hacım bir şey geliyor, koş. Bir şey geliyor, koş.
Satanas inimicante.
Koş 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 koş.
Satan.
Bu ne?
God.
Ya kaç kaç.
What in...
Abi bu ne?
God.
Oğlum biz nasıl bir tarikatın içine düştük? Allah, pil bitiyor. Allah'ım lütfen jump scare olmasın. C'ye bas diyor. Oğlum bu ne lan böyle? Ha, burada bir acayip bir şeyler olmuş.
In the book of life of the Lamb slain, please baptism for the spider-eyed lamb, spiller of foul seed.
Nereden geldi o?
Crooked knife, legion fettered every man chained.
Allah! Allahu Ekber. Lan bu ne böyle? 2.65 boyunda gacı elinde şeytanın şeyini taşıyor. Azrail'in şey işte lan, kafada kalmadı. Gacım. O boy ne?
Aha! Koş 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 koş. Abi ben buradan çıkmak istemiyorum. <laughs> Ben buradan çıkmak istemiyorum şu an. Allah belanı vermesin. Kalk ayağa. Tak gözlüğü. Ya bu Outlast serisinin her serisinde neden bir insan kör olur ya?
Oh, Jesus! Who?
Abi şu tipi.
God wants me dead? Okay.
Gidiyor bak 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 bak, gacı gidiyor. O gacı var ya bizi öldürecek, kafaya taktı beyler. Abi bu orman... Aa, ses dinleme. Bu tarafta ses geliyor.
Things her eyes are dim.
Pilim kalmadı. Hadi geçiyorsun beyler. Ormanda ne bok yiyeceksek. Selamünaleyküm. Düşman çıktı. Düşman çıktı. Düşman çıktı. Allah'ın selamını alaydın ilk. Şerefsiz. Bu ne lan?
God. They can't even see me. It's like they're hypnotized.
Bu ne lan? Oo, kiliseden gelmiş. Yandık. Vallahi yandık. Ne diyor lan bu?
That I am, and that's all there is to it. We stand in opposition to the Antichrist. If we hope to beat him,
Aradan bakamıyorum.
only try to be like Jesus. We need to be like God.
Biz buradan bir gidelim ya. İnşallah kimse çıkmaz. Kapıları aç.
Lynn! Fuck.
What? Bizim gacıyı almış. Peder bizim gacıyı almış.
God, I ask you, who is this outside? Come into our
Listen to me! Please, I
You've already revealed your tongue. Paid for nothing but lies. God's truth is here now. Come direct.
Anahtar buradaymış. Ha, burada. Allah belanı vermesin. Bırak. Gacıyı kurtarak, gacıyı kurtarak. Ha. Bizim peder bu galiba. Resmini mesmini yok. Ne oluyor oğlum? Peder bir şeyler çeviriyor orada. Pil, pil alırım. Çok ihtiyacım olan. Açılmıyor. Şimdi üste çıkalım.
Shit!
Söv yavrum ona. Oğlum gacıyı nereden kurtaracağız beyler?
Lynn!
Neyin?
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
Ha, bizim avradı
What the fuck?
I don't know.
bulduk beyler. Bizim avradı bulduk.
Oh shit. We have to run.
Right there! Hey!
Koş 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 koş. Hacı kaçak diyor.
Lynn!
İyi misin yavrum?
Where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
Yürü yürü yavrum yürü. Elimizden filan da tutmuş. Vay be.
Ah! Oh God. Oh, my stomach.
What is it?
It hurts. Something's wrong. Fuck.
Kadının hamileliği başlamış lan. <laughs> Demek burada bir şey var.
I have to stop. I need... Oh God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
Ölmüş olabilir diyor. Bir şeyler yaptılar diyor.
I'm here.
Filan.
We're gonna get out of here, okay?
Bir şeyler diyor yani.
God.
What did they do to you?
I can't talk about it. Please. Please. Please don't ask me.
Aha bizim peder.
They're coming. They're coming.
Peder bizi duyuruyor lan.
Brought with her the foul burden we've been awaiting all this time. She has a child in her belly.
What?
I performed the examination myself, and it is empirically
I don't know. He's insane. They're all fucking insane.
O yolcu birinin bebeği var diyor.
Please, Blake, I just want to get out of here.
Tanrı'nın lütfu falan diye bir şeyler diyor ama
As is the yoke-mate who spilled his seed
Fuck is going on?
I can't.
into that revolting vessel.
Not now.
kameranın bu arada odaklanmasını biraz sıkıntı çıkartıyor.
Let's just get away from this place. Please.
Kill them!
Beyaz siyah yapıyor.
The earth with their blood! Rip the devil from her belly and crush it beneath your boot heel.
Okay.
Revelation is upon us, and we must,
Stay back!
Oo, ne oluyor lan?
like angels, show no
Bunlar ne ki?
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
Ne oluyor lan?
No! No!
God wants the child.
Lan!
Lynn!
God wants the child.
Get off me! Get off me!
God wants
Lynn! Lynn! No, you...
No! No!
Ne oluyor lan?
You motherfuckers!
No!
Get off me!
No!
You leave her alone! Leave her alone!
Bizim avradı götürüyorlar lan.
Lynn! Lynn! Ah! Fuck you!
Ha siktir. Bu gelen ne lan böyle?
I've watched my father fuck your God.
Abi bu ayağımızı tutan ne lan böyle? <laughs>
Mm.
Blake! Blake!
Hush.
Lynn, no! Wait! No, wait! Don't!
There you go, sweet mother.
No! No! Oh! For fuck's sake!
Mm-hmm.
Abi bu bacağımızı tutan ne böyle?
Take her home.
Kafasına dalmalı yapışmış.
I must share my love with the Father.
Motherfucker!
Adamın anasına sövdük. Kadın mı lan bu? Oha.
God doesn't love you. Not like I do.
Ay. Beyler namus elden gitti. Hadi geçmiş olsun.
Yes, my love. Ah. We have mother.
Yavrum. Yalacak başka adam bul ya.
I think I'll see you again.
See you again. Bu nasıl bir yumruktur lan? Beynim sulandı.
Oh shit! Lynn!
Lan adamın beyni bulandı. Kendi ayakta duramıyor ki.
Jesus God! Fuck were they?
Hangi dünyada olduğunu unuttu adama bak.
Heretics. They called them in. It's two sides. Christians and something else.
Ha, suya girince beyni bulanması geçti adamın. Oldu. Git lan artık. Öleceğiz öleceğiz. Abi bu tarafa bakıyor.
Up north. Heel given heels to heel.
Ha, suyun içinde arıyor bu sefer de pezevenge bak ya. Abim sen nasıl bir pezevenksin? Beyler şu üste çıkacağız gibi duruyor. Duruyor. Ha siktir. Hadi geçmiş olsun beyler. Vatana millete hayırlı olsun. Arkamızdan da iki kişi geliyor.
Ne oldu lan gene? Ay, abi gene okula geldik. Ne oluyor lan?
What the hell? I'm dreaming.
What the hell?
Or I'm out of my fucking mind.
<laughs> Adam çok güzel söylüyor yalnız.
Music class.
Jessica. Abi ben bu ismi tek her zaman görmek zorunda mıyım ya? I'm sorry.
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica.
Abi Jessica'nın fotoğrafı var bir de.
I remember this.
Jessica'nın müziği çalıyordu. Müzik aleti. Gidip bakalım bakalım. Açılmıyor. Abi. Abi adamın üstüne koştuk da adam bize çarptı. Nereden gidiyoruz lan? Çıkış. Exit. Çık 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 çık. Önümü göremiyorum. Ne oluyor lan? Gerçek dünyaya geri geldik herhalde. Abi kör olma bir kere de ya. Sen kimsin lan?
You're him, ain't you? The outsider.
No, so they killed you, didn't they?
No.
Not yet.
Well, they'll do it if they find you out here.
Allah bilir nasıl bir yardım edecek bize.
Come on.
Sen kimsin oğlum?
Who are you?
My name's Ethan.
But I mean, are you one of them?
Ethan.
And which side are you on?
You mean why ain't I trying to kill you?
Bizim adamın hala beyni bulanık.
I've been
Adam bir çift ele görüyor, bir normal görüyor.
unborn. Seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones. The heretics.
Didn't say squat when my wife got scalded. Had to get cast out. Didn't complain when not.
Bu adamın kızıyla ilgili bir durum var galiba.
Pressed himself on my Anna Lee. And she not but 15.
I'm sorry.
But he said my grandson, baby he put in her, is my Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
Ha. Yalnız var ya, buraya bizim bacı gelmez inşallah. Şu elinde 2.65 boy olup da elinde Azrail şeyiyle gezen.
I gave her a chance to run.
Arkadaşlar en iyisi burada videoyu sonlayalım. Böyle videonun, webcam'li videoların gelmesini istiyorsanız güzel bir like atarsanız çok memnun kalırım. Görüşmek üzere. Bay bay.